Burası Gelemiş Köyü. Gelemiş Köyü, Keleş'in, evet.
Karavan O şey.
Çoğunu zaten ne kadar somut olmayan kültürel miras işi varsa onlar hepsini. Evet, Kemaliye Köyü'ne geçmişiz. Orada bir hayli köy köy dolaşıldı tabii.
<clears throat> Baraj Gölü yazmayın.
Köyündeki hakikaten türkülerden 3-4 tane söylenen türkülerden bir tanesi. Bu türkünün orijinal halini Bursa Türkü, evet yazmıyor.
Şunların oturuşu ne kadar şey ya. O, işte gölet yazmıyor değil mi? Gökyöz Gölü.
Yok, sadece Gököz yazıyor.
Gökyöz yazıyor.
Gököz yazıyor. Bir daha teyzesi Kalkolitik.
O zaman kalkolitik o zaman. Jeolitik, politik ve kalkolitik.
Evet, bu orijinal.
Bile şaşırıyor gördükleri zaman.
Evet tabii canım.
Bursa'da böyle bir yer yok.
Adam. Evet, Bursa'mız tüm zamanların en güzel şehirlerinden ve her türlü özelliğiyle, her türlü güzelliğiyle, doğal mekanlarıyla, kültürel birikimiyle yeryüzünün ayrıcalıklı, birikimli şehri, bereketli şehir Bursa. Ve Bursa'mızı tabii ki en büyük eksikliği de Bursa'mızın tanıtımı. Ve binlerce destinasyonu olan Bursa'mız bu tanıtım konusunda da atağa geçmek istiyoruz ve bu konuda yaptığımız çalışmalarda gerçekten ses getiriyor. Daha önce gerçekleştirdiğimiz Elimde Sazım Bursa'da Gözüm adlı klibimizle birlikte gerçekten Bursa'mızın tüm doğal mekanları, doğal güzellikleri, yeşil Bursa'mızın tüm bu özelliklerinin yanında kültürel birikim ve tarihi mekanlarıyla birlikte büyük ses getirmişti. Milyonlarca kişinin izlediği ve özellikle Avrupa Müze Akademisi'nin de ödüle layık gördüğü güzel bir tanıtım klibiydi. Şimdi de aynı çalışmayı daha da genişleterek yaptık. Tamamen Büyükşehir Belediye'mizin ekipleriyle, kendi ekip ekipmanlarıyla gerçekleştirdiği bir çalışma oldu. Özellikle bizim yöremizin kültürü, somut olmayan mirasımıza yönelik yapılan çalışmalar, tüm bölgelerde yapılan kültürel çalışma ve altyapı çalışmaları, müziklerimize yönelik, müziğimize yönelik yapılan çalışmaların bir bileşimi olarak ortaya güzel bir tanıtım klibi çıktı. Bu klipte özellikle 50 civarında saz, 30 sanatçımız ve 80'in üzerinde de mekan burada yer aldı. Özellikle ilk tanıtım klibimizde yer almayan ve bizden serzenişte bulunan ilçelerimiz, mekanlarımızda mümkün mertebe katmaya çalıştık. Tabii ki hepsini katamıyoruz çünkü Bursa'da binlerce nokta var. Ama yine de seçerek alabildiğimiz kadarını aldık. Burada bunu en güzel şekilde bu güzel görüntüleri, bu doğa manzarası harika görüntüler ve tarihi görüntüleri de başta tabii ki geleneksel kendi özgün müziğimiz ve onun yanında rock müzik, flamenco müzik, Yunan müziği, Balkan ezgileri ve senfoni olmak üzere çok değişik dalda zenginliklerimizle tüm müzik dallarıyla birlikte güzel bir sunum gerçekleşti ve zevkine doyum olmayacağı güzel görüntüler ve güzel melodilerle birlikte Bursa'yı tanıyacak güzel bir yapıt oluştu. Ben emek veren herkese teşekkür ediyorum. Bursa'mıza ve turizmimize armağan olsun.
De uyusun, Allah diyem de büyüsün nenni. Nenni diyem de uyusun, Allah diyem de büyüsün nenni.
Filizlerin sürsün nenni.
Aman yolunda. Şahin bülbül ötüp gelir yarın yolundan, aman yolundan.
Bizim evlerimiz yayla düzünde, aman düzünde. Öyle kaş göz olur yörük kızında, aman kızında. Başına gitti göremedim yolunu, aman yolunu. Fidana benzettim yarın boyunu, aman boyunu.